Evet sevgili misafirler, iyi akşamlar. Şu anda ne haldesiniz bilmiyoruz ama biz düğünümüzü bitirdik. Foto Şenol ve ekibi olarak sizlere iyi akşamlar diliyoruz. Ben zurnacınız Haydar, pardon spikeriniz Haydar diyecektim değil mi abi? Neyse. Şimdi Grup Erciyes'in değerli organizatörü Hacı Beylerle sizi baş başa bırakacağım. Öncelikle sorularımızı soralım. Hacı Bey, Hacı Bey lütfen Düğün TV ve Foto Şenol sizlerle soru soruyor. Siz gidip başkalarıyla ilgileniyorsunuz. Düğün sahibi kiş, çekin şuradan. Bir dakika gel buraya. Hacı Beyler lütfen, lütfen buraya gelin. Hacı Bey, abu Düğün TV kusura bakmayın. Bizim organizatörün yerine Erdal Beyler alalım. Lütfen Erdal Beyler. Buyurun. O zaman Foto Şenol. Seni çok seviyorum ben. Tatlı abim benim. Evet Hacı Bey geldi. Evet buyurun. Hacı Bey biraz bizden kısa boylu olduğu için, insanlardan biraz daha uzun olduğu için.
Gerçekten çok güzel bir ortam vardı bugün.
Evet.
Güzel bir düğün geçti. Allah mesut bahtiyar etsin genç çiftlerimizi diyelim.
Evet.
Güzel bir yorgunluk Yakışmışlar.
Gerçekten birbirlerine yakışmışlar değil mi? Vallahi Allah bir yastıkta kocatsın.
Gerçekten harika. Amin.
Gerçekten yakışmışlar.
Amin. Amin.
Olur. Şimdi biz yolumuza bakalım değil mi?
Tabii ki abi.
Foto Şenol. Başka bir şey var mı? Foto Şenol öyle gülüyor. Bakın hele siz bak oradan acının boyunu çekebilmek için Foto Şenol bir kangrıldı. <laughs> Şöyle geriye doğru bir asıldı şöyle. <laughs> O yüzden Hacı'nın kardeşim maşallah boyu insanın psikolojisini bozuyor. Biz Türk boyu olarak kısa boyluyuz.
Haydar kardeşime çok teşekkür ediyorum bugün için. Sağ olsun kardeşim bayağı.
Aa, ne demek senin güzelliğin.
Beni de bayağı duygulandırdı bugün ha.
İşin rast gelsin.
Memlekete var gönderdi, getirdi beni.
Allah Eyvallah.
Kırşehir'i, Kayseri'yi, Konya'yı gezdik geldik.
Bu türkülere vesile olan Neşet Ertaşlar, Hacı Taşanlar, daha nice büyük üstadlar değil mi? Allah rahmet eylesin, Neşet abi de uzun ömür. Tamam.
Neyse hepinize hayırlı akşamlar dileyelim.
Haydi biz elimizi sallayalım. Hacı biraz eğil eğil şöyle. Allah'a ısmarladık.
Hadi bak.
Görüşürük.
İyi günler.
<laughs> Şey yapıyor foto.